Selam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Hileli Brawl Stars'ta arkadaşlar. Tabii ki de burada Collette geldi. Ee, hani size bu Hileli Brawl Stars tanıtırken söylemiştim, buraya her şey erken geliyor diye. Buraya geldi, savaş kutularından da çıkabiliyor. Şimdi onu alacağız ve maxlamaya çalışacağız. Şimdi başlayalım. Evet abi, buradan çıkartmaya çalışacağız. Çıkarsa çok güzel olur. Ha, çıktı, tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir karakter. Evet. Evet, bakalım hemen.
Brawl Stars forever!
Gördüğünüz gibi. Şimdi evet abi. Şöyle biraz maxlayalım. Bu arada arkadaşlar, e, bu Brawl Stars'ı indirmek için de yine açıklamaya link koyacağım. İndirmek isteyenler oraya linke tıklayıp indirebilir. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi maxlamak üzere. Evet. Son bir merak daha. Tamam. Bir tane daha açalım, sonra tamamen maxlandı. Yıldız güçlerini çıkartırız. Şu anda maxlandı arkadaşlar.
I'm gonna catch you. I see you.
Evet arkadaşlar.
I'm gonna catch you.
Aa, bir tane daha lazım, dur. Aa, aksesuar çıktı. Direkt. Şuradan açalım. Tamam. Oldu.
You are going in my sight. Don't run away.
Evet.
Don't run away.
Şimdi yıldız güçleri lazım. Savaş kutularını açacağım. Çünkü bu oyunda arkadaşlar savaş kutuları daha etkili. Sen seçtim.
I see you.
Collette sonraki saldırısı o anki sağlığın yüzde kırk kadarını hasara dönüştü. Hmm. Güzel arkadaşlar.
Yıldız marketini falan da görürüz. Evet. Evet arkadaşlar, birinci Collette'in saldırısı isabet ettiği düşmanların saldırısının ulaşacağı en uzun noktaya kadar püskürtür. Deneyeceğiz teker teker hepsini. Büyük kutular biriktirelim. Ha, çıktı. Yıldız gücü vergi zammı. Süper gücü etkinleştiğinde Collette beş saniye boyunca on, yüzde on kalkan elde eder. Collette düşmanlara her hasar verdiğinde kalkanın koruması yüzde on artar. İkinci yıldız gücü daha güzel gibi geldi bana. Birinciyi tam anlamadım.
Don't touch my scrapbook.
Ee, Collette saldırısının isabet ettiği düşmanların saldırısına ulaşacağı en uzun noktaya kadar püskürtür. Şunu deneyelim. Zaten bir tane aksesuar var arkadaşlar. O da işte bu olmaz. Arama arasında. Kristal macera da deneyelim. Hiç yapmayalım bir dakika. Aynen bir tane bot kalsın. Bir dakika, olmuyor mu acaba? Galiba botları kapatma yok. Gelir güncellemeyle o düzeltilir. Başlayalım. Biz oynayalım biz.
Look, my favorite brawler!
onuncu seviyede kaç vuruyor?
I just want to be friends.
Ha bak. Çok güzel. Çok işe yaradı. Bu ne, dur şimdi bir tane adam gelsin basacağım. Evet. Mesela bir tane cin. Teşekkürler.
I just want to be friends.
Bir. Çek beni. Evet, tamam. Hasarı yüzde kırk artı öyle bir şey. Güzel, iyi.
Oha bir çok tehlikeli ya.
I just want to be
Ya abi. Dondu bir ara oyun. Vururken. Ya çıkma. Biraz kasıyor arkadaşlar. Üzülme hareketini mi görelim? İlk önce bir de.
You can't get away from me!
Penny gel buraya, öldür bizi Penny.
Oh, one for the collection.
Öldür beni. Ya öldürsene beni. Bak öldürecek ama. Ya gerizekalılar. Öldür beni. Öldür beni. Aha çıkış. <laughs> Allah'ım. Nita vur bana. Tamam. Çıkışa tıklamayacağım. Ama bak. Güzelmiş. Bir şey merak ettim. Bu kostümlü haliyle aynı mı üzülme sevinme hareketi?
Don't touch my scrapbook!
Bak.
Brawl Stars forever!
Aynen. Şunun da normal kostümünün üzülme hareketi o zaman farklı. Onun da bir üzülme hareketini görelim. Kol dur bana kol. Oğlum vursana ya.
Every time!
Ne kadar garip. Ha bak değişik. Dediğim gibi. Bu arada arkadaşlar oyuna gelecek yeni kostümler hakkında size birkaç şey göstermek istiyorum. Mesela Spike. Bu hep değişiyor bakın arkadaşlar. Siz hangisini istiyorsunuz mesela? Ben Colt'u istemiyor musunuz? Mesela ben El Primo'yu istiyorum.
Calm down, everyone.
Bak geldi. Tik yaptım. sekiz bit geldi. Mesela ben El Primo istiyorum. sekiz bit geldi. Brock geldi. Colt geldi. Bu El Primo galiba. Kafasına benziyor El Primo. Sandy mesela.
Sandshroud.
Bu sevinme üzülme hareketi aynı.
Sandstorm.
Elindeki lollipop da hep El Primo lollipop.
Never too old to be a bit bold.
Başka Poco'nun kostümü vardı.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Bu Emz'in de kostümü vardı. Bunun üzülme hareketini biliyorsunuzdur, oyuna geldi zaten. Denemişsinizdir ama ben bir göstermek istiyorum size.
Someone here unfollow me?
Evet arkadaşlar hemen birini ölelim. Bunu da üzülme hareketini görelim.
I'm so overpowered. Try my new Perfume.
Bak lollipop çıkıyor. Balon çıkıyor. Öldürürsün sen. Öldürürsün, öldür. Ya hadi ya. Dur, çıkışa basmayacağım. Aha. Güzelmiş. Tamam, bu kadar. Poco'nun kostümüne de bir bakalım. Hı. Bulduk. Üzüm ve sevim market aynı. Çünkü bunlarla aynıysa, bununla aynıysa sevim marketi. Üzüm market de aynı o zaman. Tamam.
Wait a minute.
Rosa'ya yine kostüm gelmedi.
Let's do this.
Başka kostüm falan yok. Gösterecek. Bu kadar da arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video hoşunuza gitmişse bir tane like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Hoş, hoşça kalın. Bay bay.